Merhaba gençler. Bugün size çok önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Deneme sonuçları bir son değildir. Evet, belki istediğin puanı alamadın. Belki bazı sorular seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama bu sadece bir anlık ölçümdür. Sınav yolculuğunda senin nerede olduğunu gösterir. Ama seni tanımlamaz. Denemeler eksiklerini görmek için birer fırsat. Başarısız oldum demek yerine hangi konularda daha çok çalışmam gerekiyor diye sorman gereken bir durum. Her deneme sana yeni bir strateji, yeni bir plan sunuyor. Unutma, büyük başarılar tek seferde gelmiyor. Her küçük adım seni hedefe biraz daha yakınlaştırıyor genç arkadaşım. Eğer bugün istediğin sonucu alamadıysan üzülme lütfen. Bunun yerine bir defter aç ve eksiklerini yaz. Hangi konularda zorlandığını, hangi sorular seni durdurduğunu fark et. Sonra ona göre küçük ama etkili bir plan yap. Belki sadece 15 dakikalık bir tekrar, belki bir konu videosu ama emin ol bu küçük adımlar birikerek seni sınav gününe hazır hale getirecek. Ve en önemlisi kendini başkalarıyla lütfen kıyaslamıyorsun. Herkesin öğrenme hızı farklıdır. Senin yolculuğun sadece senin yolculuğundur. Deneme sonuçları bir son değil. Yolculuğun bir haritası. Nerede eksik olduğunu, nerede güçlü olduğunu gösterir ve sana bir sonraki adımı anlatır. O yüzden moralini bozma, pes etme ve bir sonraki denemeye daha güçlü, daha planlı ve daha kararlı bir şekilde başla. Çünkü deneme sonuçları senin başarının ölçüsü değil, başarıya giden yolunun bir parçasıdır. Haydi bir sonraki denemede daha iyi olmayı hedefle ve unutma, her deneme seni sınava biraz daha hazır hale getiriyor genç arkadaşım.